Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Konya Gençlik Merkezi'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Şu ön kısmı kaldırmak zorundaydık o yüzden.
İslami dayanışma oyunlarını başarıyla sürdürdüklerini anlatan Kasapoğlu, Konya'nın İslam dünyasını bir araya getiren büyük bir organizasyona ev sahipliği yaptığının altını çizdi.
En büyük organizasyon olan İslam ülkelerini, Müslüman dünyayı en yüksek katılımla bir araya getiren bir çalışmaya hamdolsun hep birlikte imza atıyoruz. Tabii Konya hoşgörü şehri, Konya Mevlana şehri, kucaklayıcı, birleştirici bir şehir ve hakikaten bu zor süreçte, dünyanın yaşamış olduğu bu zor süreçte, pandemi sonrası süreçte Müslüman dünyayı, ümmeti bir araya getiren bir etkinlik hamdolsun yine Türkiye'mize ve Türkiye'nin bu anlamdaki sembol şehri Konya'ya nasip oldu.
Bakan Kasapoğlu, 5. İslami Dayanışma Oyunlarında Türk sporcuların başarılarının devam ettiğini dile getirdi.
Sahada pek çok başarı var. Rekor madalyalar var. Ama bununla birlikte Türk spor tarihinin en başarılı çoklu branş organizasyon tablosu var. Yani bir yanda madalya olarak en yüksekteyiz. Diğer yanda da en geniş spor branşları henüz bitmemesine rağmen açısından çok ama çok başarılı bir tablomuz var. Toplam 238 madalyamız ve bununla birlikte tabii 93 altın, 81 gümüş, 64 bronz madalyamız var.
Kasapoğlu son olarak Konya'ya gelen devlet adamlarının ve sporcuların çok memnun olduğunu dile getirerek sözlerine şöyle devam etti.
Türkiye bundan 20 yıl önce temsilci dahi bulamadığı branşlarda, temsilcisi dahi olmayan branşlarda artık madalyalara talip bir ülke. Dolu dolu kafilelerle o branşlara katılan ve iddiasını dolu dolu ortaya koyan bir ülke.